Sen benden ne yardım istiyorsun Abdullah Bey?
Müsaade edersen içeri girebilir miyim?
Geç.
Bismillah.
Ne oluyor ya?
Baba?
Çocuklar, babanız bizimle bir şey konuşacakmış.
Baba ver, ben onu alayım.
Kızım.
Babacığım ben de çantayı alayım.
Al kızım.
Benden ne yardım istiyorsun Abdullah Bey? Geç otur hadi şöyle de konuşalım. Başınıza gelenlere çok üzüldüm. Hele ki şu yavrucağa. Ya kapıma gelmişsiniz ama ben ne yapabilirim?
Kıvılcım Hanımlar bu durumdan faydalanıp bebeği elimden almak isteyecekler. Ben bu saatten sonra kimseye güvenemem. Bebeği kimseye teslim edemem.
Yani?
Bu konuda güvenebileceğim tek insan sensin. Bir bebeğe zarar vermeyeceğini, verilmesine izin vermeyeceğini çok iyi biliyorum. Ona gözün gibi bakarsın.
Bebeğe annem bakacak ya.
Abdullah Bey, bu çocuğun anneannesi var, teyzesi var. Ya onlar dururken ben niye bakıyorum? Nerede görülmüş?
Pembe Hanım, Kıvılcım Hanımlar bebeğin velayetini alırsa onu ancak haftada birkaç gün görebilirim. Ama burada kalırsak iyi bakıldığını, sağlıklı büyüdüğünü kanıtlamam mümkün.
Kürkçü dükkanına geri dönüldü yani. Tabii başın sıkışık olduğu için.
Baba, sen annemin boşanma davasından vazgeçmesini mi istiyorsun?
Hayır, yok öyle bir şey. Baban da onun gayet farkında. Keyfin yerindeyken git, canın sıkılınca gel. Yok öyle bir şey, ben davamdan vazgeçmem.
Sen ne diyorsan o.
Ama bizi kapıda bırakma.
Baba biliyorsun ben senin her konuda destekçinim. Ama bu, bu çok fazla.
Fatih yazık bebeğe.
Çocuklar, her şeyle de ben ilgilenemem ama kusura bakmayın.
Anne burada konu babam değil ki. Yani çocuk. Hem de yeni doğmuş bir çocuk.
Hmm. Babanın başkasından peydahladığı çocuk.
Anne. Ne günah var. Ha? Baksana şuna. Daha ilk günden annesini kaybetmiş. Sonra tuttukları dadı çocuğa zarar vermiş. Yapma Allah aşkına.
Anneciğim, sen öksüzleri, yetimleri okutmuyor muydun?
Konumuzla ne alakası var şimdi?
Bir çok alakası var anne. Yani kapına gelmiş çocuğu, hele hele yeni doğmuş öksüz bir çocuğu geri çevirirsen diğerlerine yaptığın yardımın ne faydası var?
Aynı şey değil çocuğum.
Gayet de aynı şey anneciğim. O da öksüz, bu da öksüz.
Bence de anne.
Anne lütfen. Ya günahsız. Baksana şuna ya.
İyi, tamam. Tamam. Birkaç gün kalırsınız. Ama sonra başınızın çaresine bakarsınız.
Allah senden razı olsun.
Hayat sana misafir odasını hazırlasın. Çocukcağız da Cemre'nin odasında kalır.
Cemre'nin odasında mı? Olmaz. Olmaz, orası benim kızımın odası.
Birkaç günden bir şey olmaz.
Fatih lütfen ya.
Babacığım, hadi gel odanızı hazırlayalım.
Sağ ol kızım. Hepinize teşekkür ederim.
Geç baba.
Gerçekten hepinize helal olsun. Şu çocuğu hemen kabul ettiniz.
Günah oğlum, günah.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Düne kadar sen de istemiyordun, ne oldu? Bebeği görünce hepiniz yelkenleri suya indirdiniz. Hele ablam kucağından indirmiyor.
Fatih, bebeğin annesi yeni öldü. El insaf ama ya.
Tamam tartışmayın. Ben kararımı verdim. Birkaç gün kalacaklar işte burada. Kapıma kadar gelmişler yardım istemeye. Geri mi çevirecektim?